Merhabalar, Güneş Oğlak Burcu'na geçiyor ve kış gündönümüne merhaba diyoruz. Bugün sizlere oldukça detaylı bir kış gündönümü videosu çekeceğim. üç bölümden oluşan bu videoda kış gün dönümünün astronomik olarak anlamı, kültürel olarak ve astrolojik olarak anlatmaya çalıştım size. Vakit bulabilirsem bunları ayrı ayrı videolar olarak da çekeceğim. Ders niteliğinde bir video oldu bu. Umarım bilgilerinden faydalanırsınız. yirmi iki Aralık iki bin yirmi iki saat sıfır kırk sekizde Güneş Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Oğlak Burcu bir mevsimi, kış mevsimini başlattığı için astrolojik olarak öncü kaliteye sahip kabul edilmiştir ve klasik astrolojide bilimsel konularla ilişkili olduğu bilinir. Zamanla deforme olmuş modern astroloji ile de birlikte e, bilimsel konular Kova burcu konusu haline gelmiştir. E, bilimin yanı sıra halihazırda kurulu olan sistemlerle de ilgilidir. E, bireysel olarak ise herkesin haritasında Oğlak Burcu bir e, yerlere düşer. Düştüğü evin kalitesine göre de getirdiği etkiler kabaca e, şu şekilde olur. İlgi ilgili alanda sorumluluk veya hırs hissetmek, ağır işleri veya kişileri kaldır, kaldırabilmek, sorumluluk almak, bir iş, sistemin ve iç içe geçmiş komplike yapıların kurulmasının getirdiği gecikmeler, prensip sahibi olmak konusunda sınavlardan geçmek. Kış gün dönümü astronomik kışın resmi başlangıcını işaret eder. Kış gün dönümü her yarım kürede yılda bir kez gerçekleşir. Bir kez kuzey yarım kürede Aralık'ta ve bir kez de güney yarım kürede Haziran'da. Her yarım kürenin kış mevsiminin başlangıcını işaret eden gündür. Bir yarım küre kış gün dönümünü yaşarken diğeri aynı anda yaz gün dönümünü yaşar. Tüm bunlar dünyanın eğik ekseni sayesinde meydana gelir. Bu da onu gün dönüm sırasında dünyanın bir yarısının güneşten uzağa, diğer yarısının da güneşe dönük olmasını sağlar. Genellikle kış gün dönümü tüm bir takvim gününü kapsayan bir olay olarak düşünülür. Ancak gün dönümü aslında sadece bir an sürer. Spesifik olarak bir yarım kürenin güneşten olabildiğince uzağa eğildiğini eğildiği andır e, kış gün dönümü. Kış gün dönümü mevsimlerin e, değişimin işaret ettiği için de çeşitli kültürlerde e, önem taşıyor. Hatta bazı antik e, halklar e, İrla, e, İrlanda'daki Newgrange gibi e, devasa taş yapılar kullanarak da gün dönümünü bile işaretlediler. Bazı kültürlerde gün dönümünü geleneksel olarak sezonun e, başlangıcı yerine orta noktasını işaretler. E, bu da yaz ortası günü gibi tatillerden neden e, yazın ilk günlerinde e, bu faydalanıldığını açıklar. E, kış gün dönümünde e, ne oluyor? Şimdi kış gün dönümünde güneşten olabildiğince uzağa eğiliriz. E, bu da güneşin gökyüzündeki yolunun e, gökyüzünde olabildiğince alçak olduğu anlamına gelir. E, güneşin günlük yolunu e, düşünün. E, doğudan doğar ve batıdan batar. E, gökyüzünde bir e, kavis çizer. E, yaz aylarında güneş gökyüzünde yüksekte kavis yapar. Ancak kış aylarında ufka daha e, yakın, e, daha alçak bir kavis meydana getirecektir. E, gün dönümü e, gününde öğle vakti dışarıda durun ve e, gölgenize bir bakın. Tüm yıl boyunca alacağınız en uzun gölge e, bu olacaktır. Yaz gün dönümü gününde bunu tekrar yaptığınızda e, neredeyse hiç gölge görmeyeceksiniz. E, bunu düşünmenin başka bir yolu da e, gün dönümü e, gününde güneşin e, izlediği yolun gökyüzündeki en güney noktasına ulaş, e, ulaştığıdır. E, Kuzey yarımküredeki bizler için bu güneşin yolunun gökyüzünde olabildiğince alçak olduğu anlamına gelir. Öğlen vakti bile güney yarımkürede e, ise tam tersi, e, kış gün dönümünde güneşin yolu gökyüzünde e, yüksekte olacaktır. E, öğle vakti de tepede olur. E, Oğlak dönencesi denen enlemde dünyanın e, çevresinde dolanan hayali bir çizgi olan ve Oğlak dönencesi denen enlemde e, doğrudan en tepede e, bulunacaktır. Güney Amerika, Güney Afrika ve Avustralya'da e, bu böyle olur. E, gün dönümü kelimesi Latince sol, güneş ve e, sistere, yani hareketsiz durmak kelimelerinden geliyor. Bu nedenle de tercüme edildiğinde güneş hareketsiz durur anlamına gelir. E, gün dönümünde birkaç gün önce ve sonra güneşin e, gökyüzündeki yolu donmuş gibi görünür. Öğle vakti yüksekliğindeki değişiklik o kadar azdır ki e, güneşin yolu aynı kalıyor e, ya da duruyor gibi gözükür. E, kış gün dönümünden sonraki gün güneşin yolu yeniden kuzeye doğru ilerlemeye başlar ve e, sonunda da yaz gün dönümü gününde en kuzey noktasına e, ulaşır. E, sonra yaz kış e, yaz e, kışa doğru ilerlerken de ufukta güneşin doğup battığı noktalar e, her gün güneye doğru ilerler. Güneşin gökyüzündeki günlük yolunun e, yerel öğle saatlerinde meydana gelen yüksek e, noktası da her gün güneye doğru hareket eder. E, bu hiç bitmeyen bir döngüdür aslında. Kış gün dönümü yılın en kısa günüdür. E, yani gün ışığını en az gördüğümüz gündür. E, astronomik kış, kış gün dönümünde başlar ve e, bahar ekinoksunda sona erer. E, astronomik mevsimler dünyanın güneşe göre e, konumuna bağlıdır. E, meteorolojik kış e, kuzey yarımkürede bir Aralık'ta başlar ve yirmi sekiz Şubat'ta veya yirmi dokuz Şubat'ta sona erer. E, meteorolojik mevsimler dünyada e, gözlemlenen e, yıllık sıcaklık döngüsüne e, ve klimatolojik modellere dayanmaktadır. E, bir e, almanak e, geleneksel olarak göklerin takvimi olarak e, tanımlandığından e, The Old Farmers al, e, Almanak'ta, yani e, eski e, çiftçi almanağında biz dört mevsimin her birinin e, bir gün dönümü veya ekinoksta başladığını belirten astronomik mevsimi tan- e, tanımını takip ediyoruz. Ancak bu meteorolojik tanımın yanlış olduğu anlamına da gelmiyor. Meteorologlar için e, tarım, ticaret ve diğer çeşitli amaçlar e, için e, belirli bir mevsimin e, iklimsel istatistiklerini bir yıldan e, diğerine karşı, e, karşılaştırabilmeleri önemlidir tabii. Böylece meteorologlar da mevsimleri üçer aylık gruplara ayırırlar. Meteorolojik kış bir Aralık'ta başlar ve Aralık, Ocak ve Şubat aylarını içerir. Gün dönümü eski zamanlardan beri gezegenimizin etrafındaki kültürler tarafından kutlanmaktadır. Roma'nın Saturnal kutlaması, Hristiyan öncesi İskandinav Jul Festivali'ne kadar atalarımız kışın ilk gününü e, onurlandırmak için pek çok yol e, bulmuşlar. Kış gün dönümü kutlamaları birçok ülkede çok eski tarihlerden beri e, kış gün dönümünü kutlama şeklinde yapılıyor. Kış e, hayvanları beslemek zorunluluğundan kurtulmak ve insanlar için de yiyecek e, sağlamak üzere kurban kesiliyor ve bira ve şarap fermente ediliyor. E, bunlar da festivallere bahane oluşturuyorlar. E, Türklerin yirmi bir Aralık gecesi e, çam ağacı süsleyerek kutladığı Nargudan Bayramı, Roma'dan Satürn, Saturnalyal, Antik Yunan'da Dionysos şenlikleri olarak kutlananlar aynıdır. Güneş doğuşu anlamına gelen ve ön Türklerdeki atalar kültü döneminden günümüze kadar Orta Asya'ya kadar Orta Asya coğrafyalarında güneş kültü adına bir bayramdır, kutlanan bir bayramdır Nargudan Bayramı. yirmi bir Aralık'tan güneşin ağarmasıyla başlar ve yirmi iki Aralık sabah güneş doğumuna kadar sürecek olan binlerce yıllık bir Türk geleneğidir, Türk bayramıdır. Türklerin eski inanışına göre tıpkı Mısır mitolojisinde olduğu gibi gece ile gündüz sürekli savaş halindedirler ve yirmi bir Aralık günü en uzun gecenin ardından güneşin daha çok görülmeye başlaması, günlerin uzaması ile birlikte Nargudan aydınlık ile karanlığın en uzun mücadelesi ve gök tanrının evlatlarının aydınlığa çıkmayı beklediği gündür. Bu yüzden de Türklerce ay yılı esasına dayalı olarak yirmi iki Aralık gününü takiben ilk dolunayın çıktığı gün yeni yılın ilk günü olarak kutlanır. Türklere özgü Nargudan geleneği ise çam ağacı süslemektir. Bizim çam ağacı süsleme geleneğimiz başka kültürlerde başka şekillere dönüşmüştür. Nargudan bayramımız Hristiyan kültüründe Noel olmuştur. Fransız Le Dépêche gazetesi yirmi beş Aralık'ta kutlanan Hristiyanların milat yortusu yani Noel bayramı dolayısıyla çam ağacı süslemesinin aslında Orta Asya'da Türk kabilelerinden gelen bir Türk geleneği olduğunu yazmıştır. Asya Dongzin Festivali başta Çin, Kore ve Japonya olmak üzere Doğu Asya'da bu festival yılın en önemli kutlamalarından biri sayılır. Dongzin aşırı kış anlamına gelir. Uzun günlerin başlangıcı ve pozitif enerji kaynağı olarak kutlanır. Festivalin kökeni Yin ve Yang felsefesine dayanır. Bu evrende denge ve uyum felsefesidir. Orta Amerika uçuş dansı beş uçan kişi veya kuş adam olarak bilinen insanlar otuz metrelik bir direğe tırmanırlar ve dördü iplere bağlı halde kendini boşluğa bırakır ve havada dans ediyormuş görüntüsü yaratırken bir kişi de direğin tepesinde kalıp davul ve flüt çalar. Efsanelere göre bu dans tanrıları mutlu etme, kuraklığı dindirme ve temel besin kaynakları olarak mısır hasatını artırmak amacıyla yapılır.
İran'da Yalda e, Festivali yılın en uzun gecesinde yapılan bir e, kutlama e, sırasında aileler bir araya geliyorlar. E, yiyip içerek sabaha kadar şiir okurlar. En gözde yiyecekler kırmızı renkleri nedeniyle nar ve karpuzdur. E, bu renk şafağın ve yaşamın sembolü olarak görülür. Pakistan'da e, Çatarmas e, Festivali, Pakistan'ın Afganistan sınırında e, Hindu Kuş Dağları'nda, vadilerinde yaşayan ve e, pagan azınlığı oluşturan e, kala, e, kalalaşlar e, kış gün dönümünü ateş yakıp dans ederek ve kuru meyveler yiyerek kutlarlar. Antik Roma'da Saturnalia e, Festivali olarak kutlanıyor. Antik Roma'da on yedi Aralık'ta başlayan ve yedi gün süren bu kutlama e, tanrıların e, atası Satürn adına yapılır. E, onun adına kurulan tapınaklarda kurbanlar kesilir, ziyaretler, ziyafetler e, düzenlenir, hediyeler verilir. Kutlamaya e, katılmaları için de e, kölelere bile izin verilir. Noel, Hristiyanlıkta paganlığın ve Antik Roma kutlamalarının bir karmasıdır Noel. Roma döneminde kutlanan ay takvimine göre de kış gün dönümü yirmi beş Aralık'a denk gelir. Ancak bin beş yüzlerde miladi takvime geçilince günlerde kayma olmuş ve kış gün dönümü yirmi bir Aralık'a kaymıştır. Yine de Hristiyanlar ilk tarihe bağlı kalarak yirmi beş Aralık'ta İsa'nın doğumuyla bu kutlamaya devam etmişler. Yula Jul, Hristiyanlık öncesi Kuzey Avrupa e, Festivali. Günümüz İskandinavya bölgesinde yaşayan Cermen halkları tarafından e, kutlanan e, antik bir pagan kış festivalidir. E, güneşin dönüşünü, ışığın ve sıcağın e, temsil edecek şekilde ateş yakılır. İskandinav e, tanrısı Thor için e, kütük e, yakılarak kötü ruhlar kovulmaya, e, gelecek yıl içinde iyi şans getirir, getirmeye çalışılır. E, şarkılar söylenir. Günümüz Noel kutlamaları ile benzerlik gösterir. Druid ve diğer pagan törenleri İngiltere ve Batı Avrupa e, paganlar ve Kelt toplulukları e, rahip sınıfını ifade eden Druidler için kış gün dönüm kutlamaları güneşin dönüşünü e, getirdiği için büyük önem taşıyordu. Bugün bile İngiltere'deki tarih öncesi Stonehenge anıtı etrafında toplanan kişiler kış gün dönümü sonrasında ilk güneşin doğuşunu kutlarlar.
Ünlü bir antik işaret İngiltere'deki Stonehenge'dir. Taşların hizalanması nedeniyle uzmanlar tasarımın gün dönümlerine karşılık geldiğini kabul ediyorlar. Bir teori bölgenin güneşe ibadet etmek için bir tapınak ve veya bir tür astronomik gözlemevi olarak kullanıldığı yönünde. Bu konuda, bu konudaki atasözlerinden bazılarından bahsedeyim size. Kışın derin kar, yaz aylarında uzun tahıl. Estonya atasözü. Ziyaretler bir kış günü gibi kısa olmalıdır. Kışın güzel bir gün fırtınanın anasıdır. İngiliz atasözü. Yaz bir sınırla gelir, kış esneyerek gelir. Bizim kullandığımız bazı sözler var tabii ki. Soğanların kabukları çok ince, ılıman bir kış geliyor. Veya bu sene çok ayva var, kış soğuk geçecek. Beklenmedik bir anda kapını çalan dost gibi en uzun gecen hayırlara vesile olsun. Hayal kurmaktan asla vazgeçme. yirmi bir Aralık yeni işlerinin başlangıcı olsun. Veya yirmi bir Aralık hayatında yeni bir milat olsun. Asla ümidini kaybetme. Evet, kışın hem neşeye hem de kedere ilham veriyor. Bazı insanlar için daha serin hava, kar, kayak ve buz pateni, ateş başında kıvrılma ve tatil ruhudur. Ormanda yürüdüğünüzde huzurlu bir sessizlik fark edilir. Ancak bu boğuk bir sessizliktir. Diğer insanlar soğuk havalardan, kar fırtınalarından ve vahşi hayvanlardan haklı olarak çok hoşlanmazlar. Daha soğuk bölgelerde kış genellikle küre, kürekle kar küremek, kar püskürtmek, kötü yollarla uğraşmak anlamına gelir. Gerçekten fakir olanlar ve evsizler için ise kış bir kabustur. Biz astrologlar için ise kış gün dönümü dünya ve ülkeler astrolojisinde yorum yapmak için kullandığımız noktalardan biridir. E, mundane astroloji dediğimiz ülkeler hakkında tahmin yapmak için kullanılan bir astroloji e, dalı var. E, mundane haritalar ülkelerin başkentinin enlem ve boylamlarına göre hesaplanıyor. E, bu haritalar gezegenlerin lider ve e, tüm ülke e, vatandaşları üzerindeki etkisini e, tahmin etmek için kullanılırlar. E, bunu da egress haritalarla yaparlar. Egress harita güneşin e, öncü bir burcun tam olarak sıfır derecesine e, ulaşmasına göre hazırlanan haritadır. Güneş Oğlak Koç, Yengeç, Terazi burçlarına geçtiği sırada çıkarılan harita o bölge hakkında bilgiler verir. Kış gün dönümünde çıkarılan harita Oğlak Ingress haritasıdır. Oğlak Ingress haritada özellikle devlet yönetimi ve liderler hakkında daha fazla bilgi sahibi olabiliyoruz. Oğlak Ingress'teki gezegenlerin yerleşimleri o yılın tüm olaylarını etkileyebiliyorlar. Bu doğrultuda bu yıl için bir Oğlak Ingress harita yorumu e, yapalım istiyorum. E, şimdi bu sene Türkiye'nin başkenti Ankara için çıkardığımız haritada Güneş yirmi iki Aralık saat sıfır kırk sekizde Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Haritada Terazi Burcu'nun yükseldiğini görüyoruz. Ee, yükselende bulunan burç e, ülkede e, yaşayan, ha, yaşayanların, halkın durumunu anlatıyor. Yükselende Terazi Burcu'nun bulunması halkın dengede kalmaya çalıştığını, ancak Koç burcunda bulunan Şiron'un karşıt açı yapıyor olması nedeniyle de bu dengeyi koruyamayacaklarını gösteriyor. Güneşin ev pozisyonu enerjinin en yoğun hangi alanda olacağını gör, e, görmenizi sağlıyor. E, haritada Güneş üçüncü evde bulunuyor ve enerji yoğun olarak ulaşım, trenler, demiryolları, otomobiller, otobüsler, nakliye araçları, iletişim, telefon, internet, basın, radyo, televizyon, söylentiler, dedikodular, kamuoyu, e, komşu ülkelere gidenler ve oradan gelenler, üniversiteye kadar öğrenciler, kamu hizmet e, kuruluşları, devlet ve özel okullar üzerine yoğunlaşacak. Merkür ve Venüs iletişim ve parasal kaynaklar konusunda bilgi veriyorlar. Ve iki gezegen de dördüncü evde bulunduğundan ülkenin toprakları, mahsulleri, gayrimenkuller, doğal afetler, işte kuraklık, sel, heyelan, yangın, orman yangınları özellikle muhalefet partisi ve hükümete karşı olanlar internet, radyo, televizyonlarında daha çok e, gündemde e, olacak ve e, bu alanlara ülkenin parası harcan, harcanmak zorunda kalacak. Satürn ülke ve e, hükümet için sıkıntı ve sorunlar nereden olacağını işaret ediyor. Satürn beşinci evde bulunuyor. Demek ki hükümet için e, esas sorun yaratacak konular e, borsa, okullar, yirmi bir yaşın altındaki genel nüfus, e, gençler ve çocuklar, eğlence sektörü, sinema, tiyatro vesaire, halkın mutluluğu ya da üzüntüleri, daha çok halkın huzursuzluğu ve mutsuzluğuna sebep olan olaylarla uğraşmak zorunda kalacağımızı söyleyebilirim. Jüpiter şansları ve e, sorunların çözümünü, çözüme kavuşturulması anlamına da geliyor. Jüpiter altıncı evde olduğundan e, kişilerin genel sağlığı, ordu, deniz kuvvetleri, polis personeli, başkan yardımcıları ve milletvekillerinin e, sorunlarının çözülmüş olduğunu görüyoruz. E, Mars ülkenin enerji ve mücadelesinin nerede olacağını bize gösteriyor. Mars dokuzuncu evde olduğuna göre ülkenin esas mücadelesi dil, e, yüksek okullar e, ve üniversitelerle ilgili her türlü konu, e, göç, göçmenler, kanun, avukatlar, mahkemeler, kısaca yargı ile e, olacaktır. Uranüs ani değişimler, beklenmeyen durumlar hakkında bilgi verebilir. Uranüs sekizinci evde olduğuna göre kamu borçları, faiz hadleri, fa-, faiz e, sigorta e, şirketleri, sosyal e, sigortalar, emekli fonları, hükümet ya da atananlar ile ilgili ani değişimler beklemek e, söz konusu olabilir. Neptün uluslararası denizcilik ve petrol e, veya aldanmalar, aldatılmaları gösteriyor. Bu durumda kişilerin genel sağlığı, ordu, deniz kuvvetleri, polis personeli, başkan yardımcıları ve milletvekilleri ile ilgili ha, e, yanlış yönlendirildiği ya da e, aldatıldığı ortaya çıkabilir. Plüton politik ilişkiler, karanlık güçler, gizli olaylar, jeolojik durumlar, e, yeraltı kaynaklarını gösteriyor. Muhalefet partisi ve hükümete karşı olanlar üzerinde karanlık güçlerin baskı kurması e, sorun yaşanacak. Jeolojik durumun e, ölçülmesi söz konusu olabilir. Elbette ki tek başına Oğlak e, Ingress harita e, yorumu yıllık yorum için yeterli değildir. Ancak e, size ufak da olsa gelecek e, yıl hakkında bir e, fikir verebilir. E, bu vesileyle de e, Nargudan bayramınızı enişten dileklerimle kutluyor ve e, her şeyin daha da güzel olacağı e, bilinciyle umudunuzu asla kaybetmemenizi diliyorum ve size sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.